Hepinize merhaba, merhabalar arkadaşlarım. Ee, bugün sizinle birlikte ar- kuzenime, daha doğrusu arkadaşımın kuzenine çakma FNAF oynatacağım. Ee, Mert şimdi e, mikrofon şurası bak. Buna parmağını basılı tutarsan olmuyor. New game diyoruz. Maggie's Magical World, geç buraları.
Şöyle.
Ne oluyor?
Ne oluyor? Eskici geldi.
Eskici.
Oy.
Şimdi burada Maggie'yi tamir ediyorsun. Ee, istersen burayı keselim.
Ha.
Keselim bu kısmı.
Ay keselim ya.
Oyunun ilk başladığı kısma gidelim.
Hi, this is an automated message designed.
Biz buraları geçip geliyoruz. <laughs> Geri döndük arkadaşlar. Amca yavaş bas kornaya ya. Amca senin ben.
Evet şimdi başladık.
Neyse. Evet bak bununla böyle şey yapabiliyorsun. Bak.
Evet.
Bak canım.
Hey, welcome to your new job. Uh, I'm recording these tapes for you to help you familiarize yourself with the work environment.
Ee, ikideki kamerada bu var. Üçteki kamerada bunlar var. Birdeki kamerada şunlar var.
I'm the night guard who worked there before you.
Abi oynamayalı biraz unuttum. Sen bana biraz yardım
Bak
Let me tell you,
edersin inşallah.
bu bu main vent'e geliyor yok olduğu zaman.
there are a lot of things they don't tell you about this job, but I'm here to clarify any confusion and answer
Ha. Hayır sen bana yardım edersen ben
Bak.
questions that you might have throughout the night,
hatırlarım çünkü.
Bak.
so don't worry about it.
Bununla bu
Okay, let's go through the basics.
ee, bak domuz buraya.
As you might have already seen, you have a tablet.
Bu buraya geliyor agacım.
This tablet has three sections.
Gelince ne yapacağız?
A camera section, where you can see what's happening in the pizzeria, a ventilation section, which is the
Gelince onlara bakacağız. Ne? Gelince onlara gidip bakacağız.
Ha.
camera for the main vent that leads to your office, a vent
Şey onlar da zombi sonra geri geri geliyoruz.
Yani
Bak bu
behind you,
bir dakika.
ortadan yok olduğu zaman
and last, the breakers.
İnşallah Foxy gibi üstüme zıplamaz ya.
You have the individual breakers for all the cameras, which you can only have turned off one at a time for software reasons, don't really know why, and the main breaker for the whole pizzeria.
yok öyle yapmıyorlar. Bak bu kedi ortada yok olduğu zaman şurada bekliyor oluyor. Kameranın arkasında kameranı kapatmanı bekliyor. Kamerayı kapatmayacaksın aga.
Kamerayı kapatınca
And you have a little energy meter in the bottom corner.
<laughs> biraz yardım edersin ya.
This is important
Ben hatırlamam
Ederim.
because to cut
çünkü.
Bak şu kırmızıyla kapıyı kapatıyorsun.
expenses, Creative Concepts decided to set the
Ya kapıyı hep kapı kapalı
Bunu da kapatıyorsun.
pizzeria in a limited emergency energy protocol at night
kapıyı hep kapalı tutalım bence.
Kapıyı kapalı tutunca e, bak ne yazıyor?
or something like that, I don't know. It just means we have very little power
Ha enerji gidiyor doğru.
Şey nasıl oynatsın?
available. Everything consumes power here, lights, doors, et cetera.
Evet.
Hayır zaten o zaman
And we have to be careful to not waste any power, because if not, you're just gonna have to sit in the dark the rest of the night.
Senin de sesin şu anda çıkıyor biliyorsun. Ya ne oluyor? Bak breaker'lardan buna, buna mı bastın?
And believe me, you don't want to do that.
Artık bak oradaki kamera kapalı.
<clears throat> Well, now that we're out of the basics, I gotta tell you, this isn't a normal job.
Buna mı bastın? Yani elektriği kestin.
You see, the animatronics tend to move for some reason.
Böyle işliyor bu işe.
I don't know why it happens.
Ya ilk gece bunlar geçiyor.
I tried talking with maintenance and management, but they either don't listen to me or ignore me completely.
İlk gece bunlar geçiyor. Kameradan hiç ayrılmadım. Şuradaki saat bak bir bir
So I had no other choice than to learn how to survive here. Well, they will try to get into your office through different places, either from the hallways, or the vents, which means that you'll have to be very alert for sound cues.
bak servisteki şurada endo benzeri bir şey var, görüyor musun? O da
If you happen to hear any movement from the sides, light the hallway, and if you see one of the animatronics, just
Nereden bak?
Vent'e şu ikinci şeyden flashlight açacaksın.
close the door and wait for it to go away. And remember, don't close the door for too long.
Şu yok olduğunda vent'e bakacaksın.
It consumes a lot of energy.
İki hayır.
They will also try to get behind you through the vent. If you hear that something got in there, look at the vent camera and light it for a second.
Önüme zıplamazlarsa.
Yani yani komşulara
That should make any animatronic go back to the stage.
Hayır bana önüme zıplamazlarsa.
You'll have to be very alert, because if not, they'll go right into your office.
İkisi de çarpıkta.
Well, that's all for tonight.
Komşularla keyif çatıyor.
Good luck now. Bye.
Şunlara bakmayı unutma ya.
Tam bakıyorum.
Bunlar her an yapabiliyor.
Gelebiliyor.
Videoda çok küfür etmemeye özen gösteriyorum.
Ben şöyle. Ben önüme birisi zıplamazsa.
Ya ben iki kez jumpscare yedim. Nasıl bağırdım babama falan sor.
Da çok bağırmıyorum ben jump scare'lerde de. İşte ya ama geçen FNAF dört oynuyordum.
Yani nasıl bağırdım babama sor.
Öldüm oğlum ya.
Ya Funa
Acayip acayip zor ya. Evet şu Nightmare Freddy falan filan sıkıntılı lavuklar.
yapıyorlar. Nightmare Freddy ne ya? Nightmare Fredbear.
Ha Freddy işte.
Ne zaman başlayacaksın oyuna?
O, oynuyoruz şu anda, oynuyoruz.
Or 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 or.
Bu Roblox gibi değil, anla şunu ya.
Oynuyoruz şu anda.
Kameraya bakıyorsunuz mu?
Oğlum başka ne yapacağız ama? <laughs> Şey üstüne zıplayacağız, robotlarla bir F atacağız değil mi?
Şey şu ee...
Abi birisi gitti aga buradan. Abi değil pardon şuradan. Ha, yok hiç kimse gelmiyor ki.
Ya ilk geceden çok sıkıntı değil de ikinci gece oyunun en zor gecesi.
Yok ha.
Üçüncü ve dördüncü geceyi geçemedim. Oyunun yorumlarına bakın, değiştirdilerse bilmem. Ama herkes diyor ki abi ikinci geceyi geçemiyorum. Şunu geçemiyorum. Yani yorum dediğim oyunun yorumu.
Ha.
Lan.
Benim kanalıma çok yorum gelmediği için. Ben minnoş bir kanalım ya ben.
Ha.
Hiç kimse kanalını bilmiyor ki.
Ya var ya bir bilişim, de, bilişim dersinde bizim sınıf beni izliyor. Daha kim olduğunu bilmiyorlar. Facecam'dan geçen iki kişi anladı. Aa Ayaz bu sen değil miydin diye. Ya bilişim dersinde bilgisayarlardan beni izliyorlar.
Bu arada ben biraz bot olabilirim çünkü en son bayağı önce oynamıştım yani.
Ne kadar önce?
Çok önce.
Kaç yıl önce?
Bilmem.
Ya FNAF dört en korkunç oyun.
En
Geçen ee, Doğukan Adal oy oynuyordu. İzlediydim. Sandalyeden düşüyor. Kaiser sandalyeden düşüyor. Erkeksi çığlıklar.
ben çok zor ama ya.
Ya abi FNAF.
Hayır zor değil. Şu Nightmare böyle dişleri bilmem kaç bin tane ya, o çok kötü ama.
Bak FNAF dört. Ya Nightmare hiç karşıma çıkmadı, bilmiyorum ben.
Ya o bir çıksın görürsün ya.
Ya Nightmare ne ki? Puppet'ın çakması gibi bir şey.
O değil. Nightmare Freddy bak bunlar e, dörtte e, çav, kabus böyle daha, evet işte onu diyorum zaten.
Kabus değişik. Böyle dişleri mişleri değişik. Oğlum Freddy'nin zaten iki tane ağzı var Nightmare'da.
Evet çok, çok kötü ama.
Ama ya bak, Nightmare diye bir şey var. Puppet'ın çakması gibi bir şey.
Nightmare evet bir karakter. Biliyor musun ya? Şu o bayağı sonlardaydı, şimdi değil olamaz ya.
Kaçıncı da o? Has. Burada.
Pezevenk.
Tamam gitti.
Ha fly.
Allah belanı, köpek yok.
Allah Allah belanı.
Tamam bu da burada. Bunlara bakmayı unutma. Saat dört, saat beş olmuş. Ben bakmıyorum.
Tam şunu bakınca gidiyor mu bu lavuk?
Uzun süre bakman gerekiyor.
Bakalım ama şimdi.
Bir dakika, o yerinde değil miydi?
Ha siktir.
Ben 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 bakmıyorum. Ben korkuyorum.
Abi bu kadar da korkma mı?
Ben korkuyorum. I'll be fine, safe inside. Köpeğe bak, köpeğe.
Pezevenk, köpek neredeydi ama?
Köpek beşteydi.
Beşte mi?
Aa!
Onun
yedide, yedide miydi? Ka kaçta bu?
dokuzda. <laughs> Oğlum abartma ya. Alt tarafı jump scare yiyeceğiz.
Ya zaten ben jump ben jump scare yemeyi sevmiyorum. Ben bakmıyorum şu anda.
Bak pezevenk köpek burada.
<clears throat> Ne olur ne olmaz. Pezevenk o. O şizofren.
Şifaflı olabilir.
Hayır canım ağlamam.
Bak gittikçe gidiyor bu köpek nereye?
Bu köpek, bu köpek korktu şu anda bizden.
Köpek evet baktık yani.
Ya enerji bitince bu arada ee, F NAF'taki gibi her şey kapanmıyor.
Sıçacağız.
Oyunu kaybediyor.
Oha!
Evet. Bir dakika dur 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 ne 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 ne?
Oha mı?
Ya ben tırsıyorum abi.
Onlar ne? Onlar ne?
Abi Görüşürüz agalar.